Eskiden yazardı ismimde otuz bir bra forever. Kazansam da çok para almadım hiç tavır. Çektiysem çocuklarım için çektim kahır. Huzurun yoksa koca ev olur sana ahır. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında one man squad'larımıza böyle yumruk atmaya gelen uzunluktan kalpini vacip eylemek. Sizleri eğlendirmek, güldürmek için kardeşim, bıktık üzülmekten. Bak yukarıdan daha gelen varsa indiririm. Çok güzel bir avuk var elimde. Skinny ile double inmeden dahileri öldürüyor. Hocam dahi dak vardı. Dahi dak mıydı o? Hocam siz de gittiniz. Loops Ludex. Güzel killer geliyor üst üste. Seri oynamamız lazım. Loot sorununu şuradaki D P'lerden çözebiliriz. Bunun da reload'u sıkıntı ama iki tane var. Değiştire değiştire milletin içinden geçerim. Ama sen çok güzel geliyorsun. Uzi yeterli sana kardeşim. Öyle ey, artistik yapma. Artistin sonu kötü. Sizi gördüm. Oo, bayağı kalabalıklar. Sen gittin. Bir saniye. Bir saniye dur. Şunları almam lazım. Seni aldıktan sonra şunlara döneceğim. Ay sen de çok güzel gösteriyorsun kafanı. Sen çok güzel gittin hocam. İyiyim gerçekten var ya. Her geçen gün daha iyiye gidiyor. Asla yaşlanmıyorum. Durdukça dirileşiyorum. Bak o da kaldırmaya gelmiş arkadaşlarını. Ona da biraz vurdum. Sen ne bakıyorsun oradan? Bir saattir orayla sıkışıyorum. Ne bakıyorsun? Bu yediremedi tabii arkadaşını öldürünce. Abi diyor bana da sık dedi. Sıktım, kurtuldu. Diğer D P'ye geçtik. O sırada da buradan gelen bir eğlenmeyi gülmeyi seven kardeş. Güzel bir nickname koymuş ama işler istediği gibi gitmedi. Şunun da şöyle killini hızlıca çekelim. Orada oluşum yeniden oluşmuş ve içeriye doğru kaçışıyorlar. Bence çok seri bir sekiz kill aldık. Artık can ve loot'a ihtiyacımız var. Bir M dört yaptım, bir daha A K. Şu anda daha formdayım. Geldim. Ama siz ben gelene kadar kill almışsınız burada beyefendi. Neden böyle yapıyorsunuz? Canı sıkılır sizi vurduktan sonra. Bu ortada fazla gezinenleri öldürmeyi hep sevmişimdir. Şöyle biz de aşağıya doğru inelim. Evet. Evet. Şimdi olacak. Evet. Ben şey yaparım ya. Dümdüz yürürüm. Bak ayak sesi de geliyor zaten önümden. Tık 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 koşturuyor bir delikanlı. Abi diyor ben de diyor loot'a ve kill açlığına düştüm diyor. Çift taneli sayılara bir de kavuşturdu. Devam edelim yolumuza. Çok fazla alınacak kill var. Şöyle ortaya doğru bir bakış atacağım. Hocam pencerelerde gezmeyin. Gelin kapışalım. Bak çok güzel girçikleriniz var. Ama o kafanızı gördüğüm anda ayıklarım. altı x'e geçirtti beni. Hala da bana bakıyor. Bak, Arap mı bu? Hocam Arap da değilseniz de çok güzel öldünüz. Şöyle geldim kardeşim. Sana güzel bir bomba hazırlığı içerisindeyim. Çok fazla kıpraşma, canını sıkma. O tarafa niye geçtin? O tarafa geçtiysen şuradan bir bomba tutarsın. Tutmadın mı? E gel diyor abi diyor. İçimden geç benim yakından diyor. Şimdi burada da birisi var. Yanımdan gelecek gibi. Gelmedin mi? Yok abi gelmedi. Önce üsttekiyle fight'ta sonra bana gel diyor. Geldim. Nereye kaçtın? Aşağı mı atladın? Gerçekten mi ya? Aşağı atlayınca oluyor mu?
Oluyor. Pochinki'ye geldik. Aşağıda da bir tane delikanlı. Ne güzel oldu. Ne güzel oldu. Lutsuz böyle yeni kişileri görmeye bayılırım. A iki. Allah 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 Allah, orada da iki kişi var. O zaman ne yapıyoruz? Her zamanki gibi. Dört bunlar hocam. Rina'ya başlayalım mı? Rina, Rina, Rina. Çumbarlı kaldı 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 kaldı. Gitti, ikisi gitti. Ulan canım manım da yok. Çok kötü içime doğru sıçıyorum şu anda. Fight alıp alamayacağımdan emin değilim. İkisi düştü. Sen ne geziniyorsun, arkalayacak beni bak. Üç de gitti hocam. Clutch geliyor. Clutch geliyor, sakinleş. Dördüncüyü vurmadığın anda oyun bok. Video bok. Geldin. Çok güzel geldin, Allah kahretmesin. Şov yaptırıyorsunuz bana ya. Gerçekten bu canla dört kişi öldürdüğüme inanamıyorum. Şuradan M dörde geçtik. Mermilerini aldık. Orada birisi var. Çok güzel etrafta geziniyorsun ama sen. Adam kaldırmaya mı gidiyorsun? Bak gider ayak bir tane headshot yedi. Orada da bir mamut geldi. Oo. Çok güzel. Orada yeni killer var. İyi ki ölmüşüz lan. Vallahi böyle kill bulamazdık ha orada. Selamun aleyküm. Geliyorum üzerinize doğru. Can sıkıntınızı almaya. Bakıyor mu bana birisi? Sanki çatıda birisi var gibi. Evet. Evet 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 şey yaptım. Dur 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 dur. Dur dur sakinleş. Sen şöyle bir spreyi yemeye hazırlan kendine. Ay. Vallahi ip deliğinden vuruyorum. Lazerle hile diyecekler ya. Gerçi desinler abi. Demeyen de olduğu zaman ne oluyor ki yani? Adam hile diyecek, bir dislike'a basacak, mutlu olacak. Niye onu da kınıyorsam? Geldim. Geldim şu tarafa doğru içeriye girdim. Birbirinizi kaldırıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz orada? Çok çok talihsiz bir bekleyiş ama o. Bak çatıya çıkıyor şimdi de, bak kararsız kaldı. En kötü şey biliyor musun? Kararsızlık. İnsanı gerçekten mahveden bir duygu. Şöyle bir bombam var. Bu bombayı çok güzel atabilirim. Senin aşağı atladığını duydum. Arkaya mı geçtin? Şurada olabilir misin? Allah kahretmesin. Çok zevk aldım hocam. İmleçsiz bombayla kill alınca İnsan kendini daha da iyi hissediyor. Loot'u da güzelmiş. Yaradı bize açıkçası. Şöyle küçük bölgeleri de halledelim. Burada üç kişi gözüküyor. Bir girelim bakalım. Çok fazla sessizsiniz ama. Takım arkadaşınız büyük ihtimalle. Sen açıkta gezinmeyi seven kardeşsin. Yasin Works. Hocam Twerks olsaymış daha güzel olmaz mıymış? Bunun bir de arkadaşı var. Onu görebilir miyiz? Şurada bir yerde. Silahı böyle değiştirirsen oradan gözükürsün yavrucuğum. Çık. Çık ama çıkmadığın anda senin için çok kötü bir senaryo. Arkadaşın ölüyor. Şu an bak sismi sattı, görüyor musun? Abi diyor ben diyor sis attıysam diyor kaldırırım diyor. Şöyle şunu kaldırır mısın? Ama sen bana açı vermemekte çok ısrarcısın ya. Nasıl kaldıracaksın arkadaşını? Bak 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 gitti gitti. En son kafayı yedi, aşağıya da sürükledi arkadaşını, gittiler. Ya sanki ben oraya gelip bu fight'ı bitiremeyecekmişim gibi aşağı inince olacak zannediyorlar. E ne oldu şimdi? Daha mı güzel oldu şimdi oraya kaçtığında? Giderek bir de vuruyor bana, hadsiz. Hocam inanılmaz bir kasma yaşadım. Burada kesinlikle birileri var. Birileri olduğuna kalıbımı basarım. Karşımızda otuz bir kişi varken bu tarz şeyler çok normal. Ağaca falan çarptım kasmasından, onu gördüm. Aracın orada birisi var. Onu şöyle bir ayıklasak lan, silah reloadsuz mu? Tut bakalım. Vallahi reloadsuz olmasa vururdum onu, biliyor musun? Çok talihsiz oldu ama orası kalaba gibi. Birisi daha gösterdi. Gel. Gel.
Gel de vurayım seni gel. Ama böyle girçiklerle canının sıkkınlığı gitmez. İlla diyor abi diyor üzerime doğru araba sür, üzerimle arabayla geç diyor. Şimdi burada bir kişi. Aa buraya gelmiş bak bak bak. Buraya gelmiş. Sakinleş sakinleş geldim. Allah Allah şu silah takılma ya. Çok sinir oluyorum şu emülatörün salak buglarına ya. Aptal gibi sıkamadım. Bekle Mamut da geliyor. Oo yeğenim. Çok güzel bir yere attık kendimizi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak kötü bir sonuç oldu ama şu anda sinirim geçti. Seni gördüm çok güzel salınıyorsun. Salına salına gel yarın çarptığını bilir misin? Ah o niye düşmedi? O da headshot yemişti, düşebilirdi. Gerçekten bazen de talihsizlikler bizi buluyor. Bu altındaki oynayacak gibi. Şu taraftan bakmaya çalışıyorum ama yukarıdan bir yerden gelmezse çok bunu alma şansımız da yok. Geldi. Geldi, erkeğimi görüyor musun? Nasıl geldi bak. Nasıl geldi Aziz? Siz Aziz misiniz beyefendi? Olabilir hocam, olabilir. Bu arkadaşı tavalayarak böyle kendini birazcık canını sıkacak pozisyona getirdim. Şimdi orada iki kişi var mamutun etrafında. Onlar fightlamak isterse onlarla fightlayacağız. Onların toparlanması biraz uzun sürer dediğim anda toparlanmışlar. Gel. Ama ikisi de göstermemeye başladı. Canımı sıkar bu durum. Senin ayaklarını görüyorum. Lord'un bir daha yer misin ayağından? Yok. Abi diyor ben diyor tek seferlikte o diyor. Asla yanlış anlamadı. Birisi filin üstüne çıktı indi. Bunu, bunlar tuhaf bir ikili. Hocam bir daha düşürürsem rushlayacağım. Yavaş kaldım bu sefer. Tut bakalım. Bu sefer de öbürü düştü ama artık siz üzerinize gelmemi hak ettiniz kardeşim. Şöyle tam da dağın eteğine doğru geliyorum. Ağrı dağın eteğinde diye bir şarkı vardı zamanda, bak takıldığım yere bak. Şunu kır abi. Gel abi. Gel yakın fight. Bak beni pompalayacak Lord'una bak. Bayağı bilenmiş bana bu. Bilenmesi güzel bir olay. Oradan bir araç geliyor. Tut bakayım şunu. Bir fight bitmeden bir fight'ın başlaması kadar güzel bir şey yoktur biliyor musun? Çok güzel geleceksin üstüme. Headshot'ları ağzına yüzüne yiyeceksin. Nereye kaçıyorsun? Nereye gittiğini zannediyorsun? Nasıl ölmüyor abi? Nasıl ölmüyor? İki tane headshot yedi. O kadar sprey yedi. Şaka gibi. Aa, olacak şey değil ya. Vallahi olacak şey değil. Sen bot nereden çıktın sabahtan beri gelmezsin. Tam adamla fight diyorum, dikkatimi dağıttı bak. Bunu çekelim abi, bu bizi zor duruma sokabilir. Onlar kalabalık. Oo, dört kişiyiz. Body'yi tuttun. Body'yi sen de tutmak ister misin? Sen de tuttun. İki body'miz var. Aa, sıkmayın ama. Bak sıkma, seni de alırım. Headshot'ı yedin. Hepsinin de kaskı üç ha. Biri de ne body'yi öldü ne headshot'ı öldü. İnanılmazsınız ya. Hocam kiti bastım, boost'u fullledim. Artık biraz daha darlama zamanı ama hiç göstermiyorlar. Şu hareket edenlere vurabiliriz. Bayağı dört kişi bir kulübede mi yani? O ne lan? Allah, üstümde de başka ekip geldi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bunlar üstüme pushluyor. Sağımdan başka ekip geldi. Şaka mı bu ya? Abi bir saniye. Sizi şöyle bir düşürsem vallahi kalabalık geliyorlar. Güzel bir sprey atmam lazım. Hadi. Hadi dönemiyorum yerde yattığım için. Döndürdüm. Döndürdüm. Ye biraz daha. Lan biraz ye. Vallahi biraz yedi ama kimseyi düşüremedik. İşler çok boka sarmak üzere şu anda. Kaçmamız lazım. Tepemdeki fena darlıyor beni. Ya böyle bir araya alınmış hikayesi olmamalıydı bu oyun ya. Şimdi şuraya hızlıca geçmem lazım. Onlar büyük ihtimalle bana konum alacaklar derken Sıktılar bile. Tepemdeki de sıkıyor. Ulan tam açık yere geçtim. Sen hayırdır bro, hayırdır. Aa, <laughs> ee, çok büyük sıkıntılar var. Çok büyük sıkıntılar var. Bu sıkıntılardan cover yaparak kurtulabiliriz. Çaktırmadan bir cover'ı açtım. Yalnız bunu kıracaklardır büyük ihtimalle. Kırdılar. Tamam abi, sakinleşeceğiz. Sizi yıpratacağım. Mermimden korkuyorum. kırk sekiz mermim kaldı. M yirmi dörde abanmam lazım. Sen tut bakalım şunu, nasıl headshot değil. Bir daha tutar mısın? Şimdi çok güzel düştün. Ludex, hatırladım seni. Sen de tut. Sen body yedin. Tepemdeki sıkmasa bunlar kolay da bak tepemdeki nasıl sıkıyor bak. Tepemdeki sanki beni öldürmeye ant içmiş gibi sıkıyor. Abi şuraya sis bombalarıyla kapatmak lazım hep. Başka türlü çok büyük sıkıntılar var. Götüm götüm birilerini düşürüp oynamam lazım. Onlar da sis falan açıyor lan. Bir tane adamım. Bu neyin artistliği? Şu tepedekini bir vursam aslında çok rahatlayacak işler. Vallahi geliyor. Lan açıkta seni vurmam lazım. Açıkta seni vurmam lazım. Nasıl? Nasıl ölmedin? Abi çok vurdum. Çok da headshot vurdum. Yapma be. Bunlar geliyor. Bunlar body'yi tuttu. Abi kaçmam lazım buradan. Çok kötü sıkışıyorum. Bomba mesafesine giriyor hepsi. Bomba atarlarsa burada çok yaşayamam. Sen tut bakalım şunu, o bir daha düştü. Ama düştün de bizim ne zırhımız kaldı ne bir şeyimiz. Biz adamları yıpratacağımız adamlar bizi yıpratmaya devam ediyor. Hocam sizi şöyle bir çeksem, şu aradan çeksem sizi bodylesem çok güzel olmaz mı? Niye kaçtınız köpek gibi? Sen nereye gittin? Oo, kaç baba, bir daha bu fırsatı bulamazsın. Adam nakliyken kaçtın kaçtın. Kaçmadın, çok büyük sıkıntı. Arkaya doğru geçip... Aa! Ya! Ya zırh olmadığı için abi ya. Zırhım olmadığı için ya. Ya inanılmaz iyi oynadım. O clutchlar, o takımları öldürüşler, hasar. on yedi dakikada hasara bak. Pes etmeyelim, devam. Haydi bakalım. Hocam bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Çok formdayım bugün. İyi miyim? Her şey müthiş. Çok güzel geldin Astro. Sakinleş. Çok fazla inen var buraya. Hepinizle aynı anda oynayacağım. Şimdi sıkıntılarınızı almaya geliyorum. Sen git. Sen git. Yine oyun başı az canla başlıyorum ya. Bir kere de şunun gibi full canım olsun. Jakusen. Hocam Magnussen vardı. Şimdi konuşmayalım o konulardan. Çok kişi anlamıyor. Geldim. Geldim, o arkada da silah sesleri var. En iyisi arkadan temizleyerek gitmek, yoksa arada kalacağım. Ne yapıyorsunuz burada, birbirinizi patlatıyorsunuz? Utanmıyor musunuz? Kuytu köşede birbirinizi patlatmaya derken buradaki killerimi çalıyor. Ben de onun bir killini çaldım. Geleceksin mi? Götüreceksin mi üstüme doğru? Ne güzel kaçışıyorsun. Direkt öldü. Sen başka bir seviyedesin. Hocam çok karıştı. Fena karıştı. Şimdi bu arkayı temizlemek için güzel bir bomba iş yapabilir. Arkasına doğru atarsam belki kill de gelebilir. Şöyle bir bomba salladım. Yok, oradan alamadık. İlla üzerime oyna diyor. Geleceğim de kaskım yok. Tek yerim bu canla. Tek yerim bak. Bak o da biliyor sanki. O da biliyor, açıktan rushlıyor üzerime. Olacak şey değil ya. Beyefendi sizin de kaskınız yok ama şapkayla geziyorsunuz. Yine de kardan korur sizi, mermilerden korumasa da. Şimdi şuradan böyle skarla geçtim. Çok yıpratmayalım derken buradan bir arkadaş üstümüze koşuyor. Seven Marf.
Senin var, arkadaşın var mı güzel kardeşim? Sanki arkadaşın var, ayak sesi geliyor. Gelsene. Gel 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 gel. Öyle sıkmakla olmaz. Gaza gelme gaza. Sen çok gaza gelme. Hocam çok güzel oldu. yedinci kill'i aldık. Galiba bir tane kill çaldırdık ama şurada birisi var. Telafi ederiz. Allah aşkına şu canı dolduracak bir şey ver ya. Sadece enerjim var. Abi boost'u fullledim, oynuyorum. Yapacak hiçbir şeyim yok. Her taraftan ayak sesi geliyor. Bir noktada boost da yeterli olmayacak biliyorum ama biraz zaman geçirdim en azından, canım yüzde elliyi gördü. Buradaki ayak sesi çok sıkıntı. Bir bombayla çözsek bu işi lokum olur ama bombayı da yemiyorlar abi. Fıldır fıldır kaçıyorlar. Şu sağdaki odada olabilir. Ayak sesi orayı gösteriyor. Geldin mi? Vallahi geldi. Bak vallahi geldi ya. İnanılmazsın. Hadi bana ilaç bir loot be. Vallahi ejderha kanı. Müthişsin lan. Vallahi bir ayak sesi daha var lan. Vicdanımızı toparlayalım. Bir kendimizi toparlayalım. Bu ne ayak sesi aşkıymış ya. Aşağı mı atladın? Buradan oynar mısın? Vallahi oynadı. <laughs> Killer. Killer hesam. Çok... Aa! Aa, aa, aa. Bir saniye mutluluk yaşamaya gelmiyor. Bir tane pusucumuz oradan uzaktan beni kesiyor. Şunun lootuna bakacağım. Loot'a ihtiyacım var. Sen sıksan da bakacağım abi. E, loot'u güzelmiş. M dörde geçtik. Şu an için daha formdayım. Birisi geldi. Gel, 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 gel. Çok güzel geliyorsun. Yapma. Arkadaki de sıkıyor. Hemen ölmen lazım. Ne oldu sana? Derdin ne bro senin? Hakikaten sinir etti beni ya. Kimle fightlasam sıkıyor. Onun dışında sıkmıyor. on kili bulduk. Sakinleşelim. Şimdi köpek gibi sana çevirdim eğimimi. Gel. Gel. Göstereceksin. Gösterdiğin anda da beynini yiyeceksin. Bak başka yere çıkmak için kafanı çıkartma. Ölürsün oğlum ya. Bu B L D sütün kesin arkadaşı var. Bu kadar pervasız kimse sıkarken kill çekmeye çalışamaz. Şöyle bir bomba çeke çeke gidiyorum ama orada tutuyorlar mıdır emin değilim. Salladım bombayı zaten imleçsiz ne kadar iyi atabilirim ki? Çok iyi atabilirim. Çok güzel bomba atabilirim. Bunun bir arkadaşı var hocam. Senin bir arkadaşın var ve seni kurtarmak için her şeyi yapıyor gibi. Nerede? Nerede pusuyorsunuz? Burada mı? Bak kapıda yollarımı gözlüyor ya. İlginci. İlginci. Ilgıncı da olabilir. Yani iyileri yazamıyorsun biliyorsun. Neyse boş muhabbete gerek yok. İki kilimizi aldık. Hala üç kişi var bölgede. Bence loot'u alıp devam etmek en doğru karar oldu. Bu loot'la çok büyük sıkıntılar yaşardık. Şimdi P doksan'la bu bölgedeki son iki üç kişiyi de avlayıp yolumuza devam edebiliriz. Evet buradasınız abi. Buradasınız. Sakin olun. Soldaki silah sesini umursamıyorum şu anda. Onlar oradan sıkıyor ama bak bak açıktan bir de bana sıkıyor. Gerçekten mi? Bu kadar mıyız? X-Lines. Hocam nasıl bir nickname bu ya? Seni çektim. Burada arkadaşın var. Arkalarda geziniyor. Nerede olabilir acaba? Aşağıda mı? Bu bir yerden şimdi pörtletir kendini. Hala da ayak sesi geliyor burada. Tamam sakin ol. Sakinliğini koru. Çok güzel üzerine uçacağım. Bak nereye düştüm senin yüzünden. Ya kalsaydım burada Chopper. Hocam motorcu galiba. Chopper koymuş ismini de. Gerçi o C H Poster falandır. Pochinki'ye kadar geldim. Burada birileri olabilir. Killer alınmış. Yine bir clutch atsam çok güzel olmaz mı? Şöyle dört kişilik takım bulsam. Neredesiniz lan? Çok da kasıyor. Kesin birisi var da asla göstermiyorlar. Bak burada iki kişi ölmüş. Aaaa, pusuya bak.
Tamam tamam sizsiniz bro. Ulan nasıl pustular baka bak. Ölemem. Ya şu canı kaç kere bu seviyede göreceğim şu pusucular yüzünden ya. E şimdi ben sizin ağzınıza sıçmadım mı? Hak ettiler ama siz şahitsiniz. Öyle pusup yol kenarı beklenir mi? Oradan geçtim sıkmıyorlar. Gelince içlerine sıkıyorlar. Muhammedciğim kendine çok iyi bak kardeşim. Arkadaşın daha kötü bir ölüm bekliyor. Şöyle çatılara çıkalım. Büyük ihtimalle bu mantarın içinde gibi bir yerde. Ayak sesi tam önümden geliyor ama oynadı. Bak bir de oynadı. Bir de, bir de yediremedi kendine. Bir de oynadı ya. İşte siz pusmadan bu kadarsınız, anladın mı? Oo, merhabalar abi. Adam mı kaldıracağız? E geldim o zaman. Yana geçtim vurdum sizi. Şikos. Şikos arkadaşın kaldırabildin mi yoksa öyle bir koşuş muydu kaldırırım acaba diye. Abi bu çok sessiz duruyor. Ben böyle sessizlere bıçak atmayı çok severim. Arkamdan da sıkan var. Ne oldu baba? Hayırdır baba? Ajlon. Azerbaycanlı bir dostumuz galiba. Olur olur. Sıkıntı yapma kendine ya. Toki'ye geldik ama silah sesi adam kaldırmanın oradan geliyor. Geliyorum bak burada buggy de var ama evet bütün fight burada. Geldim yerim. Nasıl güzel vurdun mu seni? Çok kötü yakalandın değil mi? Kimle fight diyordu? Burada bir yerde mi fightladıkların? Ama o fightladıkların çıkması lazım ya. Alan geliyor. Biz çok kalamayız burada. Şöyle loot'una bir ufak bakayım şunun. Evet loot'u da çok ihtiyacımız olan bir loot değil ama alan dışında bu biriyle fightlıyordu. Evet orada seni gördüm. Çok güzel bekliyorsun. Çok güzel bekledin. Ama bu gösteremeyeceğin anlamına gelmez. Hocam hiç dayanamıyorum. Bir kişi gibi. Üzerine direkt böyle bir kafalıyı atsak daha güzel olur. Geldim. Aa yerde arkadaşı var. Bak kendini öldürttü bana arkadaşı. Lan in. İnemiyorum. Allah! Ya abi tuşlar niye çalışmıyor? Her arabadan indiğimde böyle oluyor. Sıkma oğlum. Sıkma, ağzına sıçacağım senin, sıkma. Sıkma, ağzına yüzüne vuracağım mermi senin, sıkma ya. Ya inanılmazsın bak tekeri de patlatmış ya. Olacak şey değil bu arabayla. Şurada bir Toros'umuz varmış, ona geçelim hızlıca. Seni şöyle biraz bıçaklamak istedim. Biliyorsun içimdeki kinin sebebini. Gerçekten beni sinirlendirdin. Artık yolumuza devam edebiliriz. Aa, devamlı biri geliyor bak. Mermilerden gerçekten salsa yaparak kaçtım. Utanmıyor musun alan dışında bekleyip bu kadar fight olduktan sonra bana sıkmaya? Şimdi topuklarına sıkacağım seni, göster. Aşağıdan göster, o topuklarına sıkacağım. Zip kod mu? Hocam bu G T A Vice City'de Nutter Tost yazan kardeşe benziyor. Gerçekten alanında yemiş. Biraz topuğuna sıktım hemen öldü. Gerçekten hayatım Toki ile Pochinki arasında bir döngü gibi ama burada adam var. Fena kastı. Oo, iki kişi gördüm. Evet iki tane çatıda delikanlı aşağı iniyor çıkıyor falan. Arkadaşınızı mı kaldıracaksınız? Ne yapacaksınız? Aa burada da varmış. Rina mı? Cumbarlı geldi mi? Gaza gelme, seni hatırladım. Sakinleş, sakinleş. Sen çok güzel öldün. Seni kurtarma şansları yok ama bir daha kaldırırlar inşallah. Hocam bu da aşağıda geziniyor. Gelecek mi?
Gel lan gel. Gel lan buradayım lan, gel lan. Gel lan buradayım, içinden geçtim gel. Yedi Mars. Seni de hatırladım. Sen onu Mars diyeyim de daha karizmatik hissettin kardeşim kendini. Seni şöyle düşüreceğim. Şimdi bunların bir üçüncüleri var galiba dolanan. Onun kaldırmasına izin verebiliriz. Evet kaldırıyor şu anda. Ama çok güzel kaldırıyor. Sempatik, bakar mısın şuna? Evet sen geç ya, şey yaparız. Bir daha öldürürüz. Şimdi üç kişiden beş kişinin nasıl alınır onu göstereceğim size. Büyük ihtimalle arkadaşları havadan birazdan inecek. Vallahi geliyor bak. Bak şunların tatlılığına bak ya. Ya her şeyde istediğim gibi olmasın. Aa, aa vuramadım. Sıkıntı yok. bir ve üç benim için kolay. Hele lootum varsa daha da kolay. Şimdi bu noktada sizi doğru konumda öldürmem lazım. Yoksa bombalar gelebilir. Gerçi bombalar olmuyordur yeni gelenlerin. Bak lootuna geldi. Gerçekten mi? Gerçekten lootuna mı geldin Seven Mark? Bir de hala aynı yere sıkıyor. Lan ben bir adamı aynı yerden iki defa vurur muyum ya? Bu arkadaş ama ölmeyi çok hak etti. Aa çatıya çıktı birisi. Çatıya çıktıysan çok kolay olur ama bu iş. Tut bakayım şunu. Lan imleçsizlik. Kafayı yedirttin bana. Kafayı yedirttin, sen de kafayı yiyeceksin. Hocam siz de düştünüz. Üçüncünüz nerede? O da buradan mı? Yapma be oğlum be. Evet üç kişiden beş kill alma eğitimi sona ermiştir. Daha fazla eğitim için like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Acayip kasıyor şu anda oyunum ama kimseyi göremiyorum. Neredesiniz lan? on ikide kişi var karşımda, gördüm. Dağdan peşmerge gibi iniyorlar bak. Bak tut bakayım şunu, çok güzel bir body. Sen, sen şunu tutar mısın? Yok, bu onu tutma niyetinde değil. Sen şunu tut. Ama abi sprey mi atalım illa her gördüğümüzde seni. Spreyi de atamadım. Bak bir kere başta tutmayınca sonra boka sarıyor gerçekten. Ayağa kalk, ayakta domaltayım seni. Bir de buggy geldi oraya. Oo vallahi dört kişi. Vallahi Rina. Lan ne Rina geldi bugün be. Tut bakayım şunu. Sen şöyle tutmadın mı? Sen şöyle headshot'ı tut. Bana böyle yandan mandan gösterme bak. Yandan mandan gösterince sinirlerim el vermiyor. Bak bu da bu tarafa geçti. O biraz tehlike yaratabilir bize. Sen şöyle giderken yer misin? Sen buggy'li, buggy'nin içinde yer misin? Yapma. Çok güzel düştün. Aradan vurmayı deneyeceğim. Şöyle ayağını gördüm. Bir tane body'yi attım. Bir daha yukarı çıkarken alsam güzel olurdu. Ama bunlar bakmaya başladı. Çok güzel headshot. O çim sesini duydun değil mi? Hissettin. Vallahi kili çekemedik yine. Sıkıntı ya. İki düşürmem lazım rush için. Haydi bakalım. Gel abi. Çok güzel oynamaya başladılar. Canları sıkıldı. Bir daha tutar mısın? Niye tutmadın? Aşağıdan burası baktığı için tutmadın. O beyitliyor. O oradan bana sıkacak. Hepsinde de K N T var maşallah. Senin o güzel kafanı çok güzel alırım. Sen de tutar mısın bir headshot? Seninki niye headshot değil? Onun da sadece kafasını görüyordum ama headshot yemedi. Bak bunlar iki falan bakmaya başladı. Siz kızdınız kızdınız siz. Siz kızdıysanız o kaçan arkadaşı yakalayın. Bak hepsi kaçıyor lan, bir adamdan kaçılır mı? Hocam artık gösterin be. Body atmaktan sıkıldım. Sen göster bak.
Tepeye de geçtiler. Şu an gerçekten M yirmi dört merminin bitmesinden korkuyorum. Sen ye artık şunu. Bak hala kafası headshot pozisyonunda Eyüp. Sen de tutar mısın bir headshot? Biri daha tutarsa geliyorum. Biri daha tutarsa geliyorum. Çok dağınıksınız. Bak ona koşuyor. Hemen öbürüne koşuyor. Abi artık geliyorum. Yapacak hiçbir şey yok. İki düşürdük sonunda. Ve birbirini kaldırdı. Yine kötü bir pozisyonda rushladık gibi. Oraya görüş açım yok. Çok kötü oldu. Burada da birileri vardı. Onlar da birbirini kaldırdı büyük ihtimalle. Hocam bakmayalım bana. Bakmayalım, şey yapmayın ya. Gel şey yap. Ben burada takılıyorum. Evet evet güzel sıkıyorsunuz. Tamam. Sittiniz reis, ne oldu ya? Hayırdır ya, hemen böyle öldürelim, kıralım, bitirelim barış bra düşmanlığı. Aa, ben buradan geri çıkayım. Burası hiç iyi bir açı değil. Alan da geliyor. Büyük ihtimalle çok sıkıntı yaşarım ama şu önümde bir keklik görüyorum. O kekliği avlasam her şey benim için çok daha rahat olacak. Sanki bu açı çok güzel gibi. Onları yandan görüyor gibiydim. Şimdi sakinliğini koru. Tut bakalım. Aa, zırhı ben aldım zaten. Eyüp gittin artık. Birini sonunda bitirebildik be. Alana girmeye devam edeceğim. Dediğim gibi bunların dışında elemanlar da var. Sıkıntı yaşayabilir. Mesela bu onlardan değil gibi. Ne alaka çünkü bu tek başına koşuyor. Sen çok güzel geçtin yattın oraya da. Ben, ben öyle yatanları çok sevmem ha. Kalk okula git kalk. Jota'yı. Jota'yı da git çektik. otuzuncu killdeyiz. Artık sadece win alması kaldı. Bugün gerçekten efsaneler yarattık. Geliyor, onlar da geliyor. Gel. Gel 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 gel. Lan kaçma artık, kaçma kaçma kaçma. Abi benim M dört mermisini de bitirecek bunlar, geliyor. Çok güzel geldin. Çok güzel yedin ağzını yüzünü. Alan da yiyorsun. Düşebilirsin. Abi mermim bitiyor, düşebilirsin, gitme. Lan nereye gidiyorsun? Manyaklık yapma. Ölmen lazım artık. Vallahi yine son mermi be. Allah kahretsin sizi be. Ne lüksüz kaldık ya. Allah'tan dükkan alanının içinde otuz birinci kilimiz geldi. otuz ikinci kilimizi bekleyeceğiz. Hatta iki kişi naktı galiba şu anda. Ben bilmem, şuradan loot almam lazım. iki M yirmi dört mermisiyle iş çok zor. Evet, killerimiz geldi. otuz iki killdeyiz. Birisi alanı öldü maalesef. Haydi o zaman otuz dört kill win olsun. Abi sabahtan beri Pochinki'de fight diyoruz. İki kişi gelmiyor. Yani bunlar büyük ihtimalle sağlam pusucular, camperlar. Bunları halletmemiz lazım. Abi silah seti falan da olmayınca bayağı sıkıntı. Merhaba. Nasılsın? Seni edebilir miyim? Ay İrem Nur mu? İrem Nur'cum şu ara çok canım sıkkın. O yüzden biraz sizle uğraşacağım. Evet İrem Nur, evet. Bu, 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 bu öyle bitmeyecek. Yatan arkadaşını gördüm. Hiç sıkıntı yok ama onu öyle bitirip de sizi böyle rahatlatmayacağım. Şunun tatlılığına bakar mısın? Yok, İrem Nur'u ben ya, ya, kreatif öldüreceğim abi. Sen bu tarafa doğru gelirken şimdi İrem Nur birazdan benden tava yiyecek. Hazır mısın buna? Kaldırır mı bunu yüreğin? Bak geliyorum.
Bak bak sıkma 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 sıkma. İrem Nur'un sevgilisi bu. Başka bir şey olamaz bu sıkış. Sen sabahtan beri camperlık yapmıyor musun böyle? Kadın düşmanlığı başladı bende hocam. Gerçi düşmanlık demeyelim de kadınlardan çok çektik diyelim. Sakinliğimi korudum. Bu arkadaşı bitirdim. Şimdi oynama sırası sende. Evet evet oynama sırası sende, bekle. Ama ama böyle böyle bakmadan tıkmadan olmaz. Sık bana. Adlıma adlar ekle, böyle olmaz. Böyle kolay gösterme. Ben seni M yirmi dört de vururum. Tut bakalım şunu. Yetmedi mi? Bir tane daha tut, bekle. Ama sen tava istiyorsun. İrem Nur'u kıskandın sen. Tut bakalım tavayı, yapma. Bir M yirmi dört de vurdurtma. Yeter artık lan. Barış bra. otuz dört kill kardeş. Tabii ki one man squad. Çok güzeldi be. Tam beş bin yedi yüz seksen altı hasarla yirmi altı dakikada otuz dört kill almayı başardık. İlk oyun da çok efsaneydi bence. Bugün güzel oynadım. Daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve alışverişleriniz için brapin nokta com'u tercih edebilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Instagram'da buluşalım.
Say I'm dangerous 'cause I.